Son günüm yaklaştı görünesiye, kalmadı bir adım yol ileriye. Yüzünü görmeden ölürsem diye üzülmekteyim ben anne.
Dizlerimde parça yamak, sallanmaya yok oyuncağım, çelik çomak, çocukluğum böyle geçti.
Güzelse ne işin var toy evinde? Toy senin öz evinde. Gir oyna, çık oyna. Arvadın çirkinse ne işin var ölü evinde? Ölü senin öz evinde. Gir ağla, çık ağla. Küçüktü, bugünse oldu gelin. Gönül fermanını dosta verin. Dünya malı dünyada sevabı erin. Bu sene iki kişi ac oldu.
Name name türküm, telli sazımsın. Hazan aylarımın son gülüsün yar. Masmavi gözlerin, kaşların keman. Ben sana vurgunum, halim perişan. Kalbim sevda dolu, başımda duman. Hayat ağacımın son dalısın yar.
Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki o mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar.
Turnam uçtu benim boynum büküldü. Hazan geldi, göy yaprakları döküldü. Lale soldu, yazın baharı söküldü. Bülbül öldü, gül sarardı, gelmedi.
Ey dünya malıyla doymayan insan, topraklar gözünü doyurur elbet. Çalarsın, çırparsın, asla doymazsın, topraklar gözünü doyurur elbet.
Aralığı sende sen bilirəm mən. Əriyi qavunu can bilirəm mən. Taş burunu mələkliyi mən bilirəm mən. Varınla, yoxunla mənimsən.
Eller bize neler etti, neyini severim senin? Emircan yeşil gözleri, gelincik açar düzleri, güzele yürek sözleri, soyunu severim senin, soyunu severim senin.
Allah'ın verdiği rızık bereket, her sözde bir dua, bir de nezaket. Şükür etmeyenin sonu felaket, yine bir bahara kavuştuk şükür.
O yoksa kimsesiz bir çoban mıdır? Sürüden ayrılan bir ceyran mıdır? Sularda, dehşetli göy dalgalarda, ateşli zerbeli kasırgalarda sarsılan çaresiz bir yelken midir?